İyi günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet. on beş Şubat iki bin yirmi üç günlerden çarşamba an itibariyle İstanbul Fatih Camii avlusundayız efendim. Evet. Bugünkü hayrat İstanbul Marmara İş Konseyi İş Konseyi'nin Nacar ve ÇETİNEL ailelerinin katkılarıyla ülkemizde yaşanan deprem nedeniyle tüm depremzedeler için şu anda camide ikindi namazı, Mevlid-i Şerif'i okunuyor efendim ve Mevlid'den sonra lokma hayratında bulunacaklar efendim. Nacar ve ÇETİNEL aileleri efendim. İş Konseyi üyelerinin aileleri efendim. Depremzedeler için efendim. Evet, şu anda evet muhteşem bir cami. Cami avlusunda evet yabancı konuklar, ziyarete gelenler bir sürü. Evet, biz de tam avlu girişinde efendim. Yürüyerek oraya doğru gidiyorum efendim. Evet, lokma hayratı tüm depremzedeler için efendim, ruhlarına gitsin inşallah. Ölenlere rahmet, hastalara şifa ve depremzede ailelerine sabır ve metanet diliyoruz efendim. Evet, lokma hayratı bir on beş yirmi dakika sonra başlayacak efendim. Muhteşem bir cami. Evet, İstanbul Fatih Camii Sindeyiz efendim. Bayağı uzun bir koridoru var. Büyük bir holü var efendim. Evet. Caminin avlu girişi, sürekli insan geliyor. Akın akın geliyor. Biraz evvel üç tane cenaze kalktı efendim. Evet, biz de biraz sonra hazırlıklarımızı yaptık. Bu lokmalar Sayın ÇETİNEL ve Neccar ailelerinin hayratıdır efendim. Evet. Hayrat biraz sonra başlayacak efendim. Hayratta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.